yine bir kupa kasma deneyimi videosuna hoş geldiniz. Bilirsiniz geçen bölüm sevgili karakterleri kupa kasma yoklamıştık. Ve ben geçen bölüm full kız seçmiştim. Ve bu bölümde ancak oğlanları seçeceğim. Bu tür kupa kasma deneyimi videoları için alttan kanala abone olup video like atınız bu kadar besti. Ve çok uzatmadan başlayalım. Ve kodla başladık. Və bu gün çıxart xərtəmiz ara mağarası. Və mən takipçimlə danışmışam. Mən ha soğulan set səm o da sevgilisi seçməldi. Əə, e, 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 elə baxmayın, bəlkə olduq. Zəhmət olmasa şəkil hissə bilərsən. Atan, bax, bunu seç. Halaldır, Benister dünya markası. Şeləbekol. Tam bu xəritəlişdirlər. Amma kolta biraz şübhəliyəm. Buranın da ziyərini söküm. O oh. Oh mis. O oltaya bir buz takıldı. Al al al, al, al. Ha, neci öldürdü. Kal alasın. Kal alasın. Ha şeyi evet, sen alarsan. Ha da yaxşı keçir səri. Ha et qardı sağ onu alarsan. Alarsan. <laughs> Ultinda var idi. Necə alamadın? Ah şeyi və qoldu. Başarısız. Ve bu sefer bul seslen ben ben de maraklıdır. Kaç bulun sevgilisi olarak kimi seçecek? Niye olmasın? Uşaklar hiç ben inanmıram Ama ne yazık ki buradan PM'yi gösteririm. Hani bunu al. PM seçil. Korkma ben el alsan dönüm Aha. Oha. Oldu. Bezereceğini bilirdim. <laughs> Avrat öldü. Ah hesaplaşma. Ye yeah, kupamızı aldık. Tamam onlara para mı uğraş? Daş daş giriş. Pem sat. Pem oyunu bırak. Pem. Pem ne no olasın Pem bırak oyunu. Neyse kupa kupadı. Bul ve pep başarılı. Sen de bu sevgilisi kimdir? Hə Edgar o oh, o oh, evet evet doğru. Amberimizi aldık. Oyna başladık. Nap yaxşı, bu tələ qurma ikilisidir. Ben burada ultimi yığım. Surge gel gel totem çayı bi iç. Amər vafləsinin yükün olacaq. O, əmboş, gəncə babaq söhbət var. E Gördüsə söhbət edirik. Amər məndən çəkil. Amər. Qarım öldü. Vay, sən mənim qarım olasan. Qoru Qarı gəldi. Bir dəqiqə. Maykı boşuyum. Qarımı saya qoruyacam. Öndən xanımlar. <laughs> Aha bu ceddi. Sen de can. Bu da ciddi. Fesafer. Amber bu. Başarılı. El Primo oldum. Bak El Primo'nun da sevgilisini bilmeyen yoktu. Hıh. Ne alak. Diyesem bütün sevcilleri ben göstereceğim. Rosa al. Aya paşa la Girdi iç. O oh, şeri. şeli şeri. Şeri Bir dakika aksesuar Ona geri fışkırtabilirim. Gelsin. Hoppa. Olmadı olmadı. Burada. Hama bilir ki mən əslindəm, mən yoxam. Hama bilir ki mən əslindəm, mən yoxam. Ala diyenin ala yavaş. Ala ultiyi bir yerden yıkıp katsın. Sen zır. Ala bir de ge, ultiyi yıkıp zır. Hoppale. Ve ikinci olarak kupamızı aldık. Rosayla primo başarılı. Bak Rico seçerim. Bak bunu da bilmesen o oyunun en nubu sensin demişti. Kaka sənin oyunu yükleme məqsədini görəsən nə idi? Ərim mi sürüşdü, sonradan mı sevdin, nə oldu? Ses Piper'ı, oyuna başlayaq. Piper'ınla Rico içiriz də bu xərtdə heç nə deyək. yakışıyor işte burada güvende hiç ola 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 ol olursa ola ola leon Al, görülmez oldu ola geldir ola aksesuar zibili ölç ah. rick oynan piper veşni başarısız bak bu sefer daryl'ı seçtirem beyaktan da penny penny seçirsin bence bu sefer hangi tane seçersen ve şükür sana ilahi oynamıza çetek Ve ve ye yeah! ikinci olarak da kupamızı aldık. Gel Sen benimle bir bayağı sözdür de gel abra. Penny ile başarılı. Karlı aldım. Ve ben bence sen de Jackie alırsan alırsan mı? Hı. görürüm almayacaksan sen Jackie'yi seç. Seni ben burada da... Aha öldürebilirim. Hoca Sa so, ay e, e, neyse. Çeki çeki kas çeki sen sen çeki Jacky, ayda. Çeki den Karl başarısız. Edgar karalam. Hiç e, aç otan alacak. E Colette, ama bu olmadı ki. Doğrusu da hamız dıraşımsız kolet Edgar, kar kolet et kar. İstediğiniz çim olsun. Çöreç sizin bu dediğiniz Edgar ve Collet Hakikaten da yaxşılar mı? Gör Ben bu ikiliden hiç vaxt bir şey gözlemedim ve gözlemeyeceğim de. Hop sen zahmet ettin onları da malım. Bay. Colette bak. Onu öldürebilsen. Hal aldı. Hatta e Colette bunu öldürebilmiş aç. Tara gelir. O tarayı böyle alabilir. Ay, ay da kaçtı. Colette öldü. Ben, ben de zırhım arkamda Leon. <gülüş> <A> Leon kapakımda. <laughs> Sən bu ikiliden nə olar? Bu ikili heç bir, bir-birini qoruya bilmir. Qaldı bunlar bir də sevgili olacaq Sizin işinize ben. Gaga başlayacağım Kollet ilə Edgarına. Seç oradan Bibi. İndi bi, bi. görün Edgarla Bibi necə qazanır. ve ikinci oldu. Edgar Colette tarafından yok. Edgar Bibi tarafından korunabilir. Bunu burada da örgülmüş olduk. Tip ne kadar başarılı. Ben seçtim. Tarayı seç. Oyunumuza çeç Etkin arkadaşlar, etkin. Ben tanımadığınız çirli şey oltaşın. Tarayın antin. Başarısız. Nani support içilisi? Yeni Nani, Serc'i veririm, alırsan... Nani, dike... Nani ile Sprout başarısız! Sörge aldım ve o da Max aldı. Ben neyse, oyunumuza Çeteç. Iç. Bu içiliğe hiç vakit yenilmez. Ama şaharda. Kim demiş bu sarak ikinci olan məhsiz deyə? Bu, neyse Max, bırak oyunu sat. Max deyir ya, belki deyən azan, yerində sürk başlayır. Sörk ve Max başarılı ve çok tanınan ikili Coco ve Ems Edgar kaçma. Edgar onsuz da öldün. O üçünü almağı da Eviz bir alır. Okey. Yaxşı öbürler de bizdikdi. ve Poco. Başarılı. Çoxunuz deyir Mortis Bibi. Mortis Bibi. Ve sizden Mortis ile Bibi savaşabilir mi? Onu göstereceğim. Bibimizi aldık. Oyuna geçirik. Eğer ben bu ikiliyle kupa alarak oyundan çıksam, Mortis ile sevgili olduğunu ve Colette Edgar'ın sevgili olduğunu kabul edeceğim. Haydi bura gel ha. Edgar, Edgar. Edgar. Fake'a e bakın. Oy, oh yeah. Zır. Ne oldu? Aha ne oldu Edgar olmayandan sonra ne kadar Za? Zaa. Biz yavaştan içeri girek. Oya. Oya. Aa niye olsa! Aa. Bibi. Bibi dur. Bibi. Kazanarsan Bibi. Bibi. Ayda. Ada değil ama Mortis'le Bibi'nin hiç bir alay yoktu sen sana. Yaxşı evveler Mortis ama şimdi sıra Edgar'dadır. Ve size Edgar'la Bibi'nin Ola biləcəyini göstərmək üçün təcrübə oynayırıq və necə oduruq görün. Bu ikilə ən yaxşısıdır. İndi görəcəksiniz. Ana qazanması Hindistan 12 oldu. Hə, sport. Hə, nədir? Beyətdən nə hərəkət çəkir. Gəl bura. Gəl bura, gəl bura. Hərə qaçırsan. Və söz bura aksessoratsa öldük. Abi bi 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 məni qoruda, Allah. Və Edgarla bibi üst üstə 2 dəfə dibinə kimi başarlı Kolet bir adama 2 dəfə vuran da o xarakterin zəni 20 qalır. Və onun də üstünə spike bir dəna vursa, o adam Caesar. Əgər Colette-n Edgar-a sevgilə deyirsinizsə, Brawl Stars-ın rəsmi səhifəsindən Colette-n Edgar-ın bir-birlərinin göz-gözə baxdıqlarını göstərən bir foto atın. TikTok-da gözləyirəm. Və nəysə bu söhbəti burda atmaq istəmirəm. Videonu bəyənirsən, zətfən kanala abunə ol, videoya like atmağı yaddan çıxarmayın. Və nəysə çox uzatmayacam. Sonrakı videoda Görüşmek üzere.